Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir börek tarifiyle sizlerleyim. Yarın Sümeyye'ye davet yapacağım. Böreğimi bugünden hazırlayıp yarına hazır olsun istedim. Hemen hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Şimdi malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Malzemelerimiz çok basit. Evde olan malzemelerimizden şöyle bir su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir adet yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, şöyle dört su bardağı da unumuz var. Şöyle malzemelerimizi karıştıralım. Hemen unumuzu ilave edelim. Birazını ilave edelim, geri kalanı kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Hemen leğenimin kenarını toparlayayım. Allah'tan bir şey olmasa yarın Sümeyye'yle yemeği alacağım. Böreğimi bugünden hazırlayıp pişireceğim. Yani ancak ana yemeklerimi, çorbamı yaparım arkadaşlar. Kendimi sıkıştırmadan bir gün önce yapmak istedim böreğimi. Unumuzu güzelce yedirene kadar yoğuralım hamurumuzu. Hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu. Bayağı bir yoğurdum. Artan unun bu kadar, bunu ölçüp e, yazacağım arkadaşlar açıklama bölümüne ne kadar un gittiğini. dört su bardağından un o kadar arttı. Hemen şöyle şeyimizi kenara çekip hamurumuzu şöyle sekiz parçaya böldüm. Evet, sekiz parça oldu. Ortalama beze yumaklarımı aynı ebatta sekiz parçaya bölüp tutacağım. Yumaklarımı sekiz parçaya ayırıp tuttum. Şöyle hamur yoğurdum leğenimi içine tekrardan dizip üzerini kapatacağım. Biraz dinlendireceğim kolay açılması için arkadaşlar. Acelemiz yok. Şöyle yaptım. Üzerini kapatıp dinlendireceğim. Evet, şöyle böreğimizin ara katlarına sürmek için önce yoğurdumuz var. Şöyle iki yemek kaşığı, bir tane yumurtamız var. Yoğurdumuzu kendim yapmıştım. Bayağı bir güzel tutmuş arkadaşlar. Önce şöyle bir güzelce ezelim. Şöyle de yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Onu döktük. Bunu güzelce ezelim. Ara sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi yoğurdumuz gayet güzel ezdik içinde. Hemen bunu kenara alalım. Fırçamızı da buraya koyduk. Hemen hamurumuzu açmaya başlayalım yavaştan. Hamurumuzu unla açıyor arkadaşlar. Kesinlikle nişasta kullanmıyor. Böreklerde nişasta biraz kuru oluyor. Baklava gibi olmuyor. O yüzden sadece unla açalım. Oklavamda bir bozukluk var. Dediğim gibi her zaman <laughs> ses çıkartıyor. Şimdi masanın bu ucuna değiyor ucu arkadaşlar. Bozulmuş galiba. Baklava hamuru gibi çok güzel incecik açacak. Çıtır çıtır bir börek elde edecek. Hamurumuz çok kolay açılıyor ama arkadaşlar hiç zorlamıyor beni. Biraz az beklettim. Bir saat dinlense daha hızlı açılırdı, yani böyle kırışmazdı. Çarşıya gideceğim, işim çıktı. Onun için hemen böreğimi yapıp, sizin vaktiniz varsa dediğim gibi erkenden yoğurun hamurunuzu. Dinlendirebildiğiniz kadar dinlendirin. Size yormaz açarken.
Gayet güzel açıldı, incecik. Şimdi hamurumuzu şöyle bolca saralım. Şu şekil büzelim. Bu börek de bir ilk olacak arkadaşlar. Baklava tarifimin böreğinden böyle çıtır çıtır börek elde edecek. Hiç acele etmeyin, yapışması olmaz. Şunu hemen çıkartın içinden. Şöyle sosumuzdan fırçamızla arasına güzelce sürelim. Gerçekten sofralarınızın yıldızı olacak. Şu mübarek günde arkadaşlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu kısmını büktüm. Az da şu kısmından. Tepsimin boyutuna göre küçültüyorum. Hatta şöyle tepsimi yanıma alıp bir bakalım, çok da küçültmeyeyim. Evet, biraz daha küçülecek arkadaşlar. Kesmeyeceğim. Ha şöyle. Şu kısmına da hafiften sürelim. Peyniri ben kaşar kullanacağım. Siz istediğiniz gibi ne severseniz, iç harcını istediğiniz gibi ne koyarsanız koyun, her şey güzel oluyor. Patates, ıspanak, ıspanak artık ıspanak mevsimi de geçiyor arkadaşlar. Şu kısımdan tel tel çok güzel bir böreğimiz olacak. İnanın. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pek güzel oldu. Hemen bunu kenarıma alıp hemen şöyle ikinci hamurumuza geçtik.
Bu hamurumu biraz daha büyük açmaya çalışacağım, ince açmaya. Çünkü öbürünün ortası ince gibi oldu. Yan taraflarını katlayınca arkadaşlar bunu tamamen büyütüp ortasında birleştireceğim. Bu tahtaya şeye, masaya hiç girmiyor. Yine öbürünü daha güzel yapıyordu. Bir daha şöyle bu tarafını çevireyim. Kulağınızı rahatsız etmek istemiyorum. Şıkır şıkır ses geliyor arka taraftan. <laughs> Kusura bakma. Şöyle hafiften un serpiştireyim. Büyütebildiğim kadar büyüteceğim arkadaşlar. Hemen unu bu tarafa alıp oklavamın ucu una değiyor. Gayet güzel ince oldu. Şöyle bir daha basın. Yeterli. Gene buradan incecik bastırmadan saralım. Şöyle büzdürelim. Elimle sıkmışım. Şu kısmı biraz yapıştı ama hiç önemli değil. Açıldı. Hemen yine bu tarafını büzelim. İçine. Buraya da şöyle.
Katını geri açtım çünkü içine sosunu sürmeyi unuttum. Hemen şöyle sosumuzu tekrardan karıştırıp fırçamızın ucuyla şu şekilde sürdük. Hemen peynirimizi katımızı yine buradan sağ taraftan tutup içine doğru bükerek saralım. Evet, şimdi güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ortası da aynı oldu. Kenarlarda demin birleştirmesini şey yaptığım için bayağı bir ortasına boşluk oluşmuştu. Hemen getirip şöyle tepsimin içine koydum. Dökülen peynirlerimizi alıp içine atalım. Böyle gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu son hamurumuz. Hemen bunu da iç harcını şöyle sürelim. Hemen şu kısmını yine şöyle büküp bunun üzerinde iç harcımıza sürelim. Şu kısmı çok kalın oluyor diye beğenmedim arkadaşlar. İki tanesini öyle yaptım ama geri kalanı çevirdim. Böyle yan tarafına koydum. Kalınlığı hep aynı oluyor. Geri kalan kaşarımızı da şöyle incecik sıralayalım. Kaşarımızı tam karer rendelemişik. İsraf etmeden hepsini kullandık. Tekrardan şöyle saralım.
Evet, şöyle böreğimizin güzelliğine bir bakın arkadaşlar yakından. Tam baklavalık. Şimdi şöyle ortasından kestim. Bir de şöyle Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Ezanımız da okunuyor bu arada ikindin. Şöyle kenarlarında düzleşsin diyerek basalım. Şu kısımlarını. Şöyle ezanımız yarımda kalmasın. Yurt dışındaki takipçilerimiz dinler inşallah. Evet arkadaşlar, ezanımız okundu. Biz de videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle sade sodamız var. Maden suyu. Hamurumuzu her tarafına gelecek şekilde dökelim. Çıtır çıtır bir börek elde edecek. Şu geri kalan harcımı da şöyle kenarlarını toparlayıp hamurumuzun üzerine sürüp fırınımı yüz doksan dereceye getirdim. Şu an fanlı ayarda çalışıyor.
Şöyle her tarafa gelecek şekilde sürelim. Şöyle böreğimizin her tarafına gelecek şekilde sürdük. Hemen fırınımıza gönderiyoruz. Evet, şöyle böreğimiz çok güzel pişti arkadaşlar. Sodalı börek çok güzel vallahi, çıtır çıtır bir güzel kokular geliyor ki. Şöyle şimdi bir tanesini ben bunu çıkartacağım. Telefonumu tripoda takayım. Hemen şöyle böreğimizden bir dilim kesip bakalım arkadaşlar. Şöyle çizgilerimiz buradaydı. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır altı. Böreğimizin altı, üstü arkadaşlar. Ara katlarımız gördüğünüz gibi o kadar güzel pişmiş ki. Şöyle yakından çekim. Bizim evin gölgesi çok düştüğü için şöyle gösterdim, inşallah yakından çekmiştir. Kaşarlar içinde erimiş. Şöyle bir de açayım, hiç hamur yok arkadaşlar, görüyorsunuz kat kat. Hala sıcak. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.